Herkese merhaba arkadaşlar. Biz su balonları aldık, görüyor musunuz? İçini suyla doldurduk Eymen Ayaz'la birlikte. Miraç Poyraz da yardım etti ama birazcık ıslandığı için içeri girdi. Biz son bir tane kaldı. Onu şimdi patlatmayacağız. En son patlatacağız değil mi Eymen Ayaz? Anneciğim ben tutayım, sen patlatacak mı?
He.
Tamam. Arkadaşlar biz bunların hepsini patlatacağız. Bakın Eymen Ayaz. Bir, iki, üç dediğimde sen say.
Bir, iki, üç. Patlatayım mı?
Evet. <laughs> Patladı.
He, eğlenceli.
Değil mi? Hadi.
Ben korkmuyorum, Poyraz korkuyor.
Evet.
Bir, iki, üç.
Ah, bu da patladı. Tut bakalım. Tut patlat. Tut. Bir, iki, üç dediğimde tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç. <laughs> O da patladı. Hadi bakalım. Pembe al bence bu sefer. Pembe. Pembe bir su balonu. Birazdan patlayacak ama. Aa, say.
Bir, iki, üç. Patlatayım mı?
Patlat tabii ki. Hop. Patladı. Şimdi hangi renk almak istersin?
He, bu sefer mavi.
Hadi bakalım. Mavi su balonu. Bay bay.
Yok, bu sefer e, e, bu sarı.
Sarı mı? İyi tamam. Hadi bakalım.
Bir, bir, iki, üç.
Aa, patladı sarı su balonu. Şimdi hangisini patlatacağız?
Yine mavi.
Maviyi patlatalım o zaman hadi.
He. Yok, bu sefer kırmızı.
Tamam, kırmızıyı patlatalım o zaman.
Bir, iki, üç.
Ah, o da patladı. <laughs> Bu sefer benim elimde patlatmaya ne dersin?
Bir, iki, üç.
Elime batırma iğneyi. Ah, ıslandım. <laughs> Çok eğlenceli.
Bu küçücüğü de patladı.
Küçücük mü varmış orada? Hadi patlat bakalım onu.
Bir, iki, üç.
Aa, o da patladı. Eymen Ayaz, yeşilde mi sıra?
Evet.
Yeşil su balonu, bay bay.
Bay bay.
Patlayacaksın birazdan.
Hadi bir, iki, üç.
Görüşürüz. Hop, patladı. <laughs>
<laughs> Çok eğlenceli, yine yeşil.
Tamam, yine yeşil.
Hadi bir, iki, üç.
Hop. Aa, bu da patladı.
Bu sefer de yeşil.
Eymen Ayaz ama sen hiç ıslanmıyorsun. Ben ıslanıyorum. Bütün su bana geliyor. Hayır, onu patlatma.
Patlatayım mı?
Onu en son patlatalım. Tamam mı?
Tam bir, iki, üç.
Ah, çok ıslandım bu sefer. Anneciğim, kaç tane kaldı?
Bu sefer pembe.
Kaç tane kaldı? Önce say bakalım.
Hmm, bir, iki, üç, dört.
Elindekiyle beş değil mi?
He.
Hadi bakalım.
Hadi bir.
Pembe balon. Bay bay.
Hadi. Bay bay. <laughs> Bir, iki, üç.
Ah, <laughs> Pembe balon da gitti. Az kaldı balonlarımız.
Bir, iki, üç.
Hoppala. <laughs> Evet, üç tane kaldı.
Tane bir, iki, üç. Sarı. Bir, iki, üç.
Sarı bay bay. Ah, <laughs> o da gitti. İki tane kaldı.
Bu sefer böyle ikiz.
İkiz mi patlatacaksın? Ama onlar ikiz değil. Kırmızı ve mavi. İkisini beraber mi patlatmak istiyorsun?
Hmm.
Hadi bakalım o zaman. Eymen Ayaz, eline gelmiyorlar mı? Beni patlatma diyorlar.
Hmm.
Bence patlatmıyorum onu. Ne dersin?
Hadi bir, iki, üç.
Patlatmayalım. Üç.
Aa.
Patlamadı bak, beni patlatma diyor ya. Hadi bakalım.
Bir, iki, elimden kaçtı.
Maalesef seni patlatacağız. Yine patlamıyor ya. Hazır mısın? <laughs> Eymen Ayaz.
Bir, iki, üç.
Of. Patladı. Çok kötü ıslandım.
Bu sefer patladı. Seni de patlatacağız. Bir, iki, üç.
Ay.
He, bitti balonlar.
Aa, su balonlarımız bitti. Eymen Ayaz hepsini patlattı. Eymen Ayaz son bir tane kaldı anneciğim. Hangi rengimiz kaldı?
Kırmızı.
Kırmızı kaldı. Aç bakalım musluğu. Ben açayım mı? Açayım mı? Pat.
Patlatayım mı?
Hayır, kendisi patlasın. Açıyorum. Eymen Ayaz hazır mısın? Hazır mısın? Aa. <laughs> Ama patlamadı. Balonumuz patlamadı arkadaşlar. Tekrardan geçirelim. Eymen Ayaz bana yardımcı ol. Anneciğim bu, bu balon çok inatçı. Patlamak istemiyor. Ya telefonu tutar mısın sen anneciğim böyle? Ben hemencik ucuna şöyle takayım. Ver bakayım bana. Taktık arkadaşlar. Açabilirsin suyu Eymen Ayaz. Çek elini, çek elini. Patlasın. Eymen Ayaz. Hazır mısın ıslanmaya? Islanmaya hazır mısın? Gözünü kapat istersen. Arkadaşlar bakın. <laughs> Aa, balonumuz uçtu. Anneciğim bir sorunumuz var. Balon yine patlamadı ama. Arkadaşlar bu balon çok inatçı. <laughs> Nereye gittin baloncuk sen? Dur bakalım. İşte buradaymış balonumuz. Balonumuz çok inatçı çıktı arkadaşlar. <laughs> Bir daha suyla dolduracağız. Eymen Ayaz tut telefonu anneciğim. Telefonu tut bakalım. Bir daha takayım ben şuraya. Balonumuz. Sen niye bu kadar inatçısın ya? Aç bakalım şimdi musluğu. Eymen Ayaz. Bu sefer patlamalı bu balon. Aa, Çok ıslandı. Balonumuz yine patlamadı arkadaşlar. Bu balon çok inatçı. Ne yapacağız şimdi biz bu balonla? Eymen Ayaz son. Bu son. Bu sefer patlamasa onu bağlayıp iğneyle patlatacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Tut bakalım telefonu. Bu son. Miraç Poyraz gel bakalım anneciğim. Hadi bakalım. Bu son. Patlamasa iğneyle patlatacağız, tamam mı? Ya da iğneyle patlatalım biz bunu. Tam, dur. Tamam, kapatıyorum musluğu. Bu balon çok inatçı olduğu için bu sefer de patlamayacak. Onu son iki üç diyerek iğneyle patlatacağız. Eymen Ayaz say bakalım.
Bir, iki, üç, ilerle.
Elveda baloncuk, inatçı balon. Bir, iki.
Hadi. Bir, iki,
Aa, inatçı balon güle güle.